Ve merhabalar. Bu videoda yapabildiğim çizimleri göstereceğim size. Mesela ilk olarak Among Us karakteriyle başlıyoruz. Among Us oyununun videoları gelecektir. Among Us oyunu sevilen bir oyun ve bu oyun ise şöyle anlatayım. Bu oyun, bekleyin bir saniye. Bu oyun çizimler bir öbür videolarda Among Us oynarım. Ama bu oy fazla oldu. Fazla. Bu kadar, tamam. Ay. Bu kadar. Şimdi ilk aşamamız, ay böyle biraz yamuk oldu böyle. Ya düz çizgi çizebiliyordum ben ya tablette, dur. İlk önce böyle bir şekil çiziyorsunuz, bekle. Şuraları biraz düzenleyeyim. Şurayı düzenleyeyim. Oy. Böyle değildi bu. Olmadı, durun bir saniye. Bir yanlışlık oldu. Ya ne oluyor? Ben telefonda daha mı beter yapıyorum yoksa bana mı öyle geliyor? Ya ben çok iyi yapıyordum bunu tablette ya. Neyse, biraz kötü başladık. İlk önce sonra böyle. Bu arada Among Us diye bir oyun var gerçekte de. Neden böyle oluyor şimdi? Uy. Dur. Neden böyle oluyor? Buraya. Ne oluyor ya? Arka plan beyaz kalsın, ne oluyor? Heh, tamam. Şimdi şöyle güzelleştirelim.
Şöyle ışık geliyor gibi oldu değil mi? Yok, olmadı. Neyse. Biraz basit oldu. Çizme basit. Bu arada bunların elleri yuvarlak oluyor. Ben tam ellerini yapamadığım için. Ellerini ben yapamadığım için direkt yuvarlak yapıyorum. Arka plan gri. Evet, bu kadar. Başka şeyler çizelim. Among Us videosu da gelir çocuklar. Among Us videosu nasıl olur bilmiyorum ben çekersem. Aslında önceden bayağı bir deneme yaptım. Ama YouTube'um yoktu yeni telefonumda. O yüzden yapamamıştım. Yaparım. Bay bay.